Aşı olacak mısınız?
Aşı olacağız.
Güveniyor musunuz?
Güveniyoruz. Ha. Sağlığımıza iyidir.
Teşekkür ederiz.
Kars'ta sağlığımıza iyi olur. Herkese yardımcı olur. Sıra gelirse olur. Evet, sıra gelirse yardımcı olur. Aşı da olacağız her şeye.
E Valla gelirse oluruz ya, niye olmayalım?
Güveniyor musunuz?
Babama bile güvenmiyorum ama olmak zorundayız hani.
Aşı olacak mısınız?
Olmayacağım.
Neden?
İlk önce bir bürokratlar olsunlar. Vatan millet dedikleri için önce onlar olsunlar. Biz sonra millet olarak oluruz, düşünürüz.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Aşı olacak mısınız?
Olalım mı hemşire kızım?
Hayır, ben olmayı düşünmüyorum.
Ben de düşünmüyorum o zaman.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Ben düşünmüyorum aşı olmayı.
Neden düşünmüyorsunuz?
Yani ee, gerek yok diye düşünüyorum ya. Ben güvenmiyorum şahsen. Öyle.
Siz aşı olacak mısınız?
Düşünüyorum aşı olmayı.
<laughs> Neden?
Yani sağlığım açısından önemli aşı olmak. Hani virüs açısından bulaşmaması için. Zaten yaşlımız falan da var. O yüzden yani vurdurmayı düşünüyorum.
Vallahi daha karar vermedim ama bir aşılar tam gelsin. Daha düşünmedim.
Güveniyor musunuz peki?
Devletimizdir, güveniyorum tabii.
Teşekkür.
Olacağız.
Güveniyor musunuz?
Ba- bakan yaptırırsa biz de yaptıracağız.
Olacağım yani. Bilmiyorum tam anlamıyla.
Güveniyor musunuz?
Hayır, güvenmiyorum. Kendi adıma güvenmiyorum. Çünkü hiçbir şeyi doğru düzgün söylemiyorlar. Onun haricinde olacağım. Çünkü aşıyı bu devirde bulmak zor.
Siz olacak mısınız?
Ya ben dün şeyi öğrendim. Çin'den gelen şu Sinovac aşısı daha Çin hükümeti tarafından onaylanmamış. Ya biraz tedbirli yaklaşmak lazım. Zaten aşının son sırasındayız. Hani bize gelmesi zaman alır. Ya duruma göre bakacağız ama öncelik tabii ki de sağlık çalışanları ve yaşlılar olduğu için şu an için daha zaman olmadığı için düşünmüyorum.
Evet.
Güveniyor musunuz?
Güveniyorum.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Siz aşı olacak mısınız?
Valla aşı da olmayacağım, güvenmiyorum da.
Neden?
Neden nedir? Şimdi görüyorsunuz. Hastalık başladığından beri bugüne kadar hiçbir açıklama doğru dürüst değil. Beni tedirgin etmiştir. Konu bu yani. Şimdi ben, sen bana devamlı yalan söylesen ben sana güvenir miyim? Veya ben sana yalan söylesem bana güvenir misin? Devletin açık konuşması lazım. Saklamasına gerek yok. Nasıl olsa bir gün ortaya çıkacak. Ben öyle değerlendiriyorum.
Hayır, olmayacağız.
Neden?
Düşünmüyoruz.
Güvenmiyor musunuz?
Güvenmiyorum.
Teşekkür ederim. Siz aşı olacak mısınız?
Yok.
Siz de güvenmiyorsunuz.
Güvenmiyorum. Niye güvenmiyorum? Dün bir açıklama yaptılar. İşte aşı olmayanları zorunluluk yok diye e, Dünya Sağlık Örgütü'ne isimleri bildirilecek. Niye bildiriliyor? Ya niye bildiriyorlar? Demek ki bir şey var. Ya cipleyecekler ya şey yapacaklar. Zaten kapitalistlerin çıkarmış olduğu bir oyun. Kendi ilaçlarını satacaklar, para kazanacaklar. İnsanların belki de gelinle oynayacaklar.
Düşünüyoruz da bakalım aşı nasıl. Yani ha hayırlı bir şey mi insanlarda kullanıldıktan sonra bakarız abla.
Aşıyla alakalı kararsızız. Öyle diyelim. Yani mecburiyet yoksa düşünmüyorum.
Yani evet düşünüyoruz. Aşı olacağız tabii ki. Yani aşı olmasak bu durum bitmeyecek gibi mecbur olacağız tabii ki.
Olacağım da şimdi aşı, her aşıya güven olmuyor ki hocam.
Neden güvenmiyorsunuz?
Sonuçta benim hayatım söz konusu. Ya yanlış çıkarsa?
Yok.
Neden?
Virüs aşısı mı?
Evet.
Valla olacağız inşallah, bakalım inşallah gelirse.
Güveniyor musunuz?
Bilmiyorum. Yani belirteni bilmiyorum.
Olacağız. Yani duyarlı bir vatandaşın aşı olması gerekiyor. Biliyorsunuz salgının ülke genelinde ne kadar sıkıntılı bir süreç yaşadığımızı biliyoruz. Yani onun için de yani vatandaşlar yani insani görevlerini yapsınlar, aşılarını olsunlar.
Olabilirim. Evet, olur mu yani?
Güveniyor musunuz?
Güveniyorum.
Teşekkür ederiz.
Yani güven olması yapmazlar.
Vallahi olsam olacağım, mecbur olacağım. İyi olsa olacağım.
Güven var mı peki?
İşte güven fazla yok. Bakanlar olsun sonra ben olacağım.
Olacak.
Güveniyor musunuz?
Güveniyorum. Niye güvenmiyorum? Türkiye Cumhuriyeti değil mi?
Düşünüyorum evet, gelirse.
Güveniyor musunuz?
Yani devletimiz getiriyorsa neden güvenmeyelim?
Ee, güvenliğimiz için belki doğru olan, yani şu anda düşünüyoruz yani Türkiye genel olarak bu problemden kurtulmak için.
Güveniyor musunuz?
Tabii ki, neden güvenmeyelim?
Teşekkür
Vallahi güvenmiyorum kendime aşıdan. Belli değil.
Yok, olmayacağım.
Olacağız.
Güveniyor musunuz?
Güveniyoruz.
Teşekkür ederiz.
Ben güvenmiyorum ama. Bizi Çinlilere benzetecek sanırım. <laughs>